İş güvenliğinde teknoloji dediğimizde genelde aklımıza pahalı sensörler veya giyilebilir cihazlar geliyor. Ama aslında sahanızda zaten var olan, belki de en güçlü kaynağı atlıyoruz. Görüntü. Peki bu görüntüyü yapay zeka ile birleştirdiğimizde ne olur? Ortaya ne çıkar? İşte ortaya iş güvenliğinin süper gücü çıkar diyoruz. Bu ikiliyi bir göz ve beyin işbirliği olarak düşünün. Görüntü işleme teknolojisi, kameranın göz ve beyin ile çalışır halidir. Sahanız karanlık olabilir veya yağmurlu olabilir. Görüntü işleme bu zorlu koşullarda bile istenmeyen durumları tespit ediyor, analiz ediyor ve alarmlar üretiyor. Yapay zeka ise bu sürecin karar mekanizmasıdır. Kameralar artık sadece kayıt yapan reaktif güvenlik aracı olmaktan çıkıyor. Bizim ona verdiğimiz analiz doneleriyle, yani tanımladığımız özel komutlarla çalışıyor. Eski tip sistemler ekrandaki her piksel değişimini hareket sanma, bir ağaç gölgesi değiştiğinde alarm çalardı. Ancak Irisity ile sisteme net bir prompt, yani bir görev tanımı veriyoruz. Irisity platformu işte bu sorunu çözüyor. Gelişmiş yapay zeka algoritmalarımız sayesinde gerçek tehdit ile çevresel gürültüyü mükemmel şekilde ayırt ediyoruz. Yağmur da yağsa, gece de olsa sistemimiz sadece gerçek bir iş güvenliği ihlali olduğunda sizi uyarıyor. Yapay zeka görüntü işleme birleştiğinde hata payı azalıyor, güvenlik artıyor. Yanlış alarmlarla vakit kaybetmeyin. Irisity'nin hassas teknolojilerine güvenin. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Güvenle kalın, kanalımızı ve yeni içeriklerimizi takip etmeyi unutmayın.